Arkadaşlar merhaba. Yarın 9 Mart 2021 Salı Adana ve Kocaeli'nde 7'şer koşulu program var. Kocaeli biraz normal gibi görünüyor ama ben mümkün olduğunca cazip yazmaya çalıştım. Bir tane tekimiz var. Yalnız Adana çok enteresan geldi bana. Adana'da kararsız kaldım teki yazmakta. Müslüm Çelik'in ilk ayaktaki 6 numara Texas Ranger ve son ayaktaki Jacinta isimli atlardan hangisini tek atayım? Bir de Arya Liva vardı. Ahmet Çelik'le 5. koşuda. Altının 5. ayağında pardon. Bu üç atın arasında tek yazmakta biraz zorlandım. Bulmakta zorlandım. Sonra en nihayetinde 5 numarada, son ayaktaki 5 numara Jacinta'da karar kıldım. Çünkü Jacinta'yı tek yazmazsam rakipleri çok. Öncelikle 2, 3, 11, 1, daha sonra 9, 12, 13, 4 bunlar yazılabilir. Ben bu kadar 9 tane at yazacağıma risk alıp tek attım Jacinta'yı. Ama rakiplerini saydım size. Eğer tek atmayı düşünmüyorsanız, başka yerden tek bekliyorsanız, düşünüyorsanız daha doğrusu, onları oynayabilirsiniz. Görüşlerim böyle. Yazdığınız gibi gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Bu arada bayan takipçilerim için hepinizin Dünya Bayanlar, Kadınlar, Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bir güne değil, 365 güne baş tacısınız. Sizlere kalkan eller kırılır, kırılacaktır. Böyle tarz şeyleri duymak istemiyoruz. O yüzden sizler bizim baş tacımızsınız, analarımızsınız, kız kardeşlerimiz, bacılarımız, eşlerimiz, her şeyimizsiniz. İyi ki varsınız. Tekrar kutluyorum gününüzü. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bol şanslar, Allah'a emanet.